Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küresel ısınma ve iklim değişikliğini önlemek için hazırladığımız küçük bir yöntemi göstereceğim. Ama ilk önce küresel ısınma ve iklim değişikliğini size azıcık ondan bahsedeyim. Küresel ısınma ve iklim değişikliği insanların kullandığı zararlı maddeler ve zararlı gazların ozon tabakasına ve dünyadaki bütün canlılara ve doğaya zarar vermesine denir. Ben küresel ısınma ve iklim değişikliğinin önüne geçebilmek için şöyle bir şey hazırladım. Kendi fabrikalardan aldığımız oda spreyleri veya parfümler yerine kendi oda spreyimizi veya parfümümüzü yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki siz, azıcık küçücük şeyden ne olur? Küçücük parfüm ne olur ondan? Ama dünyada milyonlarca insan var ve neredeyse milyonlarca insanın yarısından daha fazlası parfüm ve oda spreyi kullanıyor. Bu yüzden doğadaki bütün canlılar da doğal olarak tehdit altına giriyor. Ben şimdi size malzemelerimi söyleyeyim. Şurada bir yarım litre suyum var. Burada bir çay kaşığı karbonatım var. Burada da herkesin zevkine göre olan yağlar var. Ben burada şu iki yağı kullanmak istiyorum. Şimdi geçelim yapımına. İlk olarak bunu dökeceğiz. Karbonatımızı döküyoruz. Bir çay kaşığı karbonatımızı. Şimdi karıştırıyoruz. Evet, şimdi yağlarımızı damlatalım. Bir dakika. Evet. Evet, ben dörder damla kullandım. Çünkü iki tane yağ kullandığım için eşit olmasını istedim. Şimdi bunu damlattığımıza göre karıştıralım. Evet. Şimdi bunu dökerken birazcık zorlandığım için ailemden yardım alıyorum. Birazdan devam edeceğiz. Karışımımızı sprey kutusuna döktük ve kullanım için hazır. İyice kapatalım. Her kullanımdan önce birazcık çalkalayın ki içindeki bütün maddeler iyice karışsın. Evet. Artık kullanmaya hazır. Ben bir deneyeyim.
Oh, çok güzel koktu. Sağlıklı ve mis, mis kokulu günler dileriz.